Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yabancı hisse senetlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane yabancı hisse senedi var Tefas'ta ve bunlardan en iyilerini portföyümüze nasıl ekleriz ki bunların ya bugün anlatacaklarım hepsi benim portföyümde var. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Ancak bunların aralarından en iyisini bulup sepetimize bir tane eklemeyi en azından öğreneceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Hep birlikte biraz incelemeye hemen geçelim. Şu şekilde ilk bakacağımız Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu arkadaşlar. Bunu biraz inceleyelim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, son bir aylık getirisi %6, son 3 aylık getirisi %24, son 6 aylık getirisi %18 ve son 1 yıllık getirisi %98 arkadaşlar. Fiyatı 0.50 kuruş ve 46.191 kişi bu yabancı hisse senedine yatırım yapmış arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı inelim. Gördüğünüz gibi %94'ünü yabancı hisse senedine yatırım yapmış, ağırlık vermiş arkadaşlar. Yabancı hisse senetleri şu şekilde, eğer bir artış olursa, dövizde bir artış olursa, dolarda bir artış olursa zaten bu yabancı hisse senedi fonları bir artış gösteriyor ve aynı zamanda hangi sektörlere yatırım yaptıysa o sektörlerin de karından dolayı bir artış oluyor arkadaşlar. Burada KAP bilgi adresinden hangi şirketlere, hangi büyük şirketlere tabii ki yatırım yaptığını buradan görebiliriz. Risk değeri bu arada %7, özür dilerim 7 en yüksek risk değerini taşıyor arkadaşlar. Tabii ki buradaki risk oynaklık riskidir arkadaşlar. Batma riski yoktur fonlarda. Yani çok fazla inme ve çok fazla çıkma anlamına geliyor bu bu 7 risk arkadaşlar. Şu şekilde bunları not alacağız arkadaşlar. Ben sizler için Excel tablosuna bunları indirdim. Aylık oranlarını. Şimdi bir diğerine geçelim arkadaşlar. Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu'nu inceledik. Şimdi AFV Ak Portföy Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonunu biraz inceleyelim. Ak Portföy Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonu da gördüğünüz gibi 0.27 kuruş. Çok ucuz fonlar görüyorsunuz arkadaşlar. İşte son bir aylık getirisi %3, son 3 ay 18, son 6 ay 13 ve son 1 yıl getirisi de %71'miş arkadaşlar. Yine bakıyoruz burada yabancı hisse senedi fonuna %95, hemen hemen aynı oranda bir yatırım yapmış. Bir öncekinden farkı ne? Bir önceki AFA fonu Amerika yabancı hisse senedi fonuydu. Bu Avrupa yabancı hisse senedi fonu. Yani Avrupa borsalarına daha fazla yatırım yapıyor arkadaşlar. Son 3 yılı ve son 5 yılında onlara da bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım buradayken. Şöyle son 3 yılına bir bakalım arkadaşlar. Son 3 yılda %373 getirmiş arkadaşlar. Euro'nun, doların ve altının üzerinde bir getiri elde etmiş son 3 yılda arkadaşlar. BIST 100'ün ve BIST 30'un altında kalmış. Genel olarak hisse senedi şemsiye fonlarında biraz altta kalmış arkadaşlar. Son 5 yılda bir bakalım. Evet, son 5 yılda da %687 bir getiri elde etmiş. Yine BIST 30 dolar ve euronun da üzerine çıkmış. Altının biraz altında kalmış arkadaşlar ve BIST 100'ün biraz altında kalmış. Evet. Bir sonraki fonumuza bakalım. GBG, Inveo Portföy G20 ülkeleri, yani bu G20 ülkelerine direkt yatırım yapan bir yabancı hisse senedi fonu arkadaşlar. Bu fiyatı yine kuruşlarla ölçülü 0.24 kuruş. Yatırımcı sayısı da 5761'miş arkadaşlar. Getirilerini görüyorsunuz. Son bir ayda %4, son 3 ayda %20, son 6 ayda %13 ve son bir yılda getirisi %71'miş. %98 neredeyse tamamını yabancı hisse senedine ayırmış arkadaşlar. Evet. Aşağılara doğru gelip bakarsak son 3 yılını ve son 5 yılında ben inceledim arkadaşlar. Dediğim gibi sizin için Excel tablosunu döktüm bunları. Evet.
Şöyle bir şey oldu. Paylaşmayı unutmuşuz. <laughs> Özür diliyorum. GBG İMM Portföy G20 ülkeleri yabancı hisse senedi fonuna bakmıştık. Bir tekrarlama olsun. Yani demin sözlü oldu. Şimdi görsel de ekleyelim buraya. İMM Portföy G20 ülkeleri yabancı hisse senedi fonu. Bir önceki fonumuz Amerika yabancı hisse senetleriydi. Bir sonraki Avrupa yabancı hisse senetleriydi. Bu da G20 ülkelerine yatırım yapan yine yabancı hisse senedi fonu. Hemen hemen aynı arkadaşlar. Çok fazla bir değişiklik yok aslında bunlarda. Birazdan göreceğiz oranlarıyla birlikte. Ama bir tanesi direkt Amerika yabancı senedi, direkt diğeri Avrupa yabancı hisse senedi olduğu için Avrupa borsalarına daha fazla yatırım yapıyor. Bu da direkt G20 ülkelerine yatırım yapıyor arkadaşlar. Son bir aylık getirisi %4, son 3 ay %20, son 6 ay %13 ve son 1 yıllık getirisi %71. Düşük gibi görünüyor oranlar ama eğer özellikle bu seçimlerden sonra doların artacağını, biraz da serbest bırakılacağı öngörülürse, siz de bunu öngörüyorsanız eğer bu fonlara yatırım yapılabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da eklemek istiyorum tekrar. Yabancı hisse senedinde %98 neredeyse portföyün tamamını yabancı hisse senetlerine yatırmış görünüyor arkadaşlar. Evet, bir sonrakine geçelim. TMG İş Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu. Bu da direkt yabancı, yani dövize bağlı, döviz bazlı hepsinde olduğu gibi bir fonumuz arkadaşlar. İş Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu. Getirileri son bir ay %6, son 3 ay %24, son 6 ay %16 ve son bir yıllık getirisi %92, 0.56 kuruşmuş arkadaşlar. Ve 23.464 kişi de bu fona yatırım yapmış. Fon toplam değeri de görüyorsunuz. Burada hepsini, bütün bilgileri görebilirsiniz arkadaşlar. 2 milyarın üzerinde de bir fon toplam değeri var arkadaşlar. Yabancı hisse senedine %93'lük bir yatırım yapmış ve kalan %7'yi de dağıtmış arkadaşlar. Görüyorsunuz %3.75 yerli hisse senetlerine yatırım yapmış ve diğerleri küçük küçük dağıtmış arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben tekrar bir paylaşımda bulunayım. Şunu durduralım.
Daha sonra buradan evet, Excel sayfasına bir geçiş yapalım arkadaşlar. Evet. Burada biraz önce baktığımız 4 tane fonu burada 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık, 3 yıllık ve 5 yıllık getirilerini sizler için buraya aktardım arkadaşlar. Şimdi bunların arasından son bir ayın en iyisi baktığımız üzere son bir ayın en iyi getirisini AFA, Ak Portföy Yabancı Senedi ve TMG İş Portföy Yabancı Senedi getirmiş arkadaşlar. %6 ile son bir ayın en iyi getirisi bu iki fona ait. Son 3 aya bakıyoruz arkadaşlar. Son 3 ayda da %24, 24 ile yine AFA ve TMG kodlu fon son 3 ayında en iyi getirisini sağlamış arkadaşlar. Şöyle son 6 ayın en iyi getirisini sağlayan AFA, yani Ak Portföy Yabancı Hisse Senedi fonu. Son bir yıla baktığımızda arkadaşlar yine en iyi getiriyi AFA, yani Ak Portföy Yabancı Hisse Senedi fonu getirmiş. Son 3 yıla baktığımızda arkadaşlar, şuraya baktığımızda TMG bu sefer yine birinci sırayı almış son 3 yılın en iyi getirisi. Ancak arkadaşlar bakın aralarında çok da büyük farklar yok. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Son 5 yılın en iyi getirisi de bu sefer yine AFA. Yani AFA ile TMG arasında gidip gelmiş arkadaşlar. Bu 4 fon arasında en iyi AFA ile TMG getiri elde etmiş arkadaşlar. Ancak ben başında da söyledim. Bu 4 fon da benim portföyümde var. Neden arkadaşlar? Bir tanesi dediğim gibi çok büyük farklar olmasa da aralarında yabancı hisse senedi fonu. Şu AFA ile TMG arasında eğer gidip gelirseniz ikisi de gördüğünüz gibi Ak Portföy yabancı hisse senedi fonu, İş Portföy yabancı hisse senedi fonu. Ben takip amaçlı ikisini de bulunduruyorum. Ancak bir tanesini seçseniz de yeterli. Çünkü her sektörden bir tane fon seçmek yeterli olacaktır arkadaşlar. Onun için burada tabii ki AFA ve TMG arasında kalıyorsanız burada AFA 1, 2, 3, 4 dönem, hatta 5 dönemde de en iyi sıralamaya girdiği için AFA'yı ben tercih ediyorum. Ona biraz bir tık daha fazla yatırım yapıyorum arkadaşlar. Evet.
Diğerini de eklemek istiyorsunuz. Bu da Avrupa borsalarına yatırım yaptığı için bunu da portföyünüze dilerseniz, isterseniz yatırım tavsiyesi değildir ama ekleyebilirsiniz. Diğeri de G20 ülkeleri, yine yabancı hisse senedi fonu, yine dövize bağlı bir fon ama G20 ülkelerine yatırım yaptığı için bunu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün yabancı hisse senetleri, direkt yabancı hisse senetlerine yani dövize bağlı fonlara baktık. Bunları inceledik arkadaşlar. Siz de yatırım sepetinize bunları dilerseniz, isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tefas'ta benim baktığım gibi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bu şekilde bir video yapmak istedim arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.